Bakın arkadaşlar, bu İyi Parti Milliyetçi Hareket Partisi'nin içerisinden ayrılacağı zaman Meral Hanım, Koray Aydın ve Ümit Özdağ, bu üçü girdiler topa. Ve biz Devlet Bahçeli'yi indirip M H P'yi ele geçireceğiz dediler. Hatta ve hatta mahkemeden karar aldırdılar. O zamanki mahkemelerden, o on yedi yirmi beş Aralık'tan sonraki mahkemelerden bahsediyorum size. O FETÖ'cü mahkemelerden aldıkları kararla kongre sürecine götüreceklerdi ve Milliyetçi Hareket Partisi'ni de birilerinin güdümüne sokacaklardı dostlar. Ama Devlet Bahçeli dik durdu ve bu çeri, çöpü, bunların hepsini döktü dışarıya. Arkadaşlar bu parti kurulurken üç isimle birlikte kuruldu. Ümit Özdağ, Koray Aydın ve Meral Akşener. Koray Aydın geçen gün Ahmet Hakan'ın programına katılıp dedi ki İyi Parti'nin İstanbul İl Başkanı FETÖ'cüdür dedi. Hatta belgeleriyle beraber, nüanslarıyla beraber söyledi onu. Babasının kim olduğunu, Kazakistan'da hangi iş adamları derneğinde FETÖ'cü olarak bilinen ve sonradan da kapatılan o iş adamları derneğinde nasıl yöneticilik yaptığını, dayısının kim olduğunu, dayısının bu ülkedeki bazı FETÖ'cü e, işbirlikçileri ve FETÖ'cü istihbaratçıları yurt dışına kaçırırken o dayısı yakalandı. E, Enver Altaylı, o da yakalandı. Onun da yeğeni bu e, İstanbul İl Başkanı, İyi Parti'nin il başkanı bu FETÖ'cüdür dedi. Ben dedi bunu Meral Hanım'a ilettim. Şimdi son dönemde şöyle bir muhabbet var dostlar. Şimdi ne zaman bir partinin içerisinde bir problem oluyor, hemen işte Tayyip Erdoğan'a, AK Parti'ye, işte e, Beştepe'deki külliyeye fatura çıkarma artık bir gelenek haline geldi. Meral Hanım'a diyorlar ki, Meral Hanım sizin genel başkan yardımcınız, İstanbul milletvekiliniz ve bu İyi Parti'nin ağır toplarından birisi olan Ümit Özdağ kalktı canlı yayında dedi ki il başkanı FETÖ'cüdür dedi İyi Parti'nin. Bu konuda ne diyorsunuz? İşte o dıştakilerin işte baktılar ki İyi Parti on beş puan üstüne geçti, dışarıdan operasyon, dışarıda. Aynısını nerede hatırlayın? Cumhuriyet Halk Partisi'nde saraya giden adam, saraya giden adam diye bir muhabbet vardı. Arkadaşlar cümbüş böyle. Bugün Yeni Şafak'ta gördüm bunu, aldım. Ee, Ümit Özdağ diyor ki Buğra Kavuncu e, İyi Parti İstanbul İl Başkanı FETÖ'cüdür diyor. Meral Hanım'a soruyorlar onu. Meral Hanım da diyor ki Ümit Özdağ için yalancıdır ve operasyon yapıyor. Ümit Özdağ diyor ki operasyon arıyorsa Meral Hanım'a diyor kirli tezgahı kurgulayanlara baksın. O aradan Aytun Çıray çıkıyor diyor ki operasyonu kara liste, kara listeyi çıkaranlar başlattı. Kime diyor onu? Koray Aydın'a. Koray Aydın da Aytun Çıray'a diyor ki etkisiz elemansın ve yalan konuşuyorsun. O aradan Lütfü Türkkan çıkıyor diyor ki operasyona çanak tutuyorlar.
İyi Parti'nin içindeki bazı muhalifler. O arada bunu, bu lafı İsmail Ok tarafına e, çakıyor. İsmail Ok da diyor ki e, Hasan Seymen Soroscudur diyor ve bu e, Hasan Seymen e, Biden'la, Amerika adayı Biden'la bir ekip halinde bir görüşme yaptı. O ekipte kimler vardı? Şimdi şuna baktığın zaman Cem Yılmaz'ın o meşhur anlattığı bütünleme geliyor. Yani şoför bahçıvana, bahçıvan aşçıya, aşçı bilmem kime, böyle bir döngü kurulmuş arkadaşlar. İşte İyi Parti'deki son durum bu. Ve biz de Türkiye'de siyaseti takip eden insanlar olarak şimdi sonuç ne olacak, bu parti, bu ihale kime kalacak bekliyoruz. Ama ortada çok ciddi suçlamayla suçlanan bir Buğra Kavuncu var. Ee, İstanbul e, İyi Parti İstanbul İl Başkanı, biliyorsunuz o Canan Kaftancıoğlu'nun kankisiydi. Ee, İstanbul seçimlerinde böyle can siperhane e, C H P'ye çalışan adamdı bu Buğra Kavuncu. E, aynı zamanda işte H D P ile C H P ile kol kola girip İstanbul'da muhteşem bir birliktelik, bir e, zillet ittifakı kurmuşlardı. Şimdi Ümit Özdağ diyor ki bu adam FETÖ'cü. Hatta diyor ben bunu Meral Akşener'e kurucular kuruluna koyacaklardı bunu. Ben Meral Akşener'i uyardım ama kurucular kurulundan çıkardılar onu. Sonradan paraşütle geldi. İyi Parti'nin ilk önce başkanlık sözcüsü oldu. Daha sonradan da İstanbul İl Başkanı oldu diyor. Şimdi böyle bir suçlamanın sonucunun ne olacağını sabırla bekliyoruz. Ama dediğim gibi e, ne olursa olsun hangi parti kendi içinde karışıyorsa, birbirine giriyorsa hemen efendim bu işte Tayyip Erdoğan'ın bir oyunudur, bu işte AK Parti'nin bir oyunudur falan. Abi bırakın bu işi. E, mevcut bir e, durum var ve Türkiye bu konuda e, sizden açıklama beklerken e, tutup da başka birilerine, hani şimdi atıyorum AK Partili bir milletvekili bunu söylemiş olsa dersin ki İyi Parti büyüyor, bunun içinde operasyon çekiyorlar. Ama bu suçlamayı yapan, daha doğrusu bu manzarayı milletin önüne koyan İstanbul Milletvekili ve İyi Parti'nin kurucularından, ağır toplarından bir tanesi olan Ümit Özdağ bunu söylüyor. Herhalde önümüzdeki günlerde biz bu cümbüşü daha çok çok göreceğiz gibime geliyor.